Merhaba, kaynaklarımıza yapacağımız bu odaklı yolculuğa hoş geldiniz. Bugün hepimizi yakından ilgilendiren, yani üzerine çok kafa yorulan bir konuya eğiliyoruz. Zenginlik, yani mal mülk ve maneviyat arasındaki o karmaşık ilişki. Elimizdeki kaynak, malın medhi ve zemmi adıyla bilinen, yani malı hem öven hem de yeren klasik bir İslami metinden önemli alıntılar sunuyor. Peki buradaki görevimiz ne? Bu eski metnin merceğinden bakarak servetin ne zaman iyi ya da metindeki tabirle hayır olarak görüldüğünü, ne zaman ise potansiyel bir tehlike, adeta bir tuzak olarak değerlendirildiğini anlamaya çalışacağız. Yani bu metnin bilgeliğini günümüze nasıl taşıyabiliriz? Biraz bunu keşfedeceğiz. Öyleyse başlayalım. İlk olarak malın neden hayır, yani iyi bir şey olarak görülebildiğine bakalım. Belki şaşırtıcı gelebilir ama metin, Kur'an'ın bazı yerlerde mala doğrudan hayır dediğini hatırlatıyor.
Evet, bu ilginç bir başlangıç noktası aslında. Mesela Bakara suresi 180. ayette bir kişi vefat etmek üzereyken geride bırakacağı maldan bahsedilirken hayır kelimesi kullanılıyor. Şöyle diyor ayet, eğer geride bir hayır yani mal bırakıyorsa vasiyette bulunsun. Demek ki mal hani kendi başına kötü bir şey değil. Aksine potansiyel bir iyilik kaynağı olarak görülüyor en başta.
Hı hı. Ve tabii Peygamber Efendimizin o meşhur sözü var. Ne güzeldir salih kişiye salih mal. Yani burada şey vurgulanıyor sanırım. Dürüst, iyi niyetli bir insanın elindeki helal yolla kazanılmış ve iyi amaçlar için kullanılacak olan servetin değeri. Sadece malın kendisi değil, kimin elinde olduğu da çok önemli gibi.
Kesinlikle, kesinlikle. Buradaki temel mantık şu aslında. Mal pek çok hayırlı işe, iyi şeye kapı araladığı için övülüyor. Metnin de altını çizdiği gibi mesela sadaka vermek, zekat vermek, hacca gitmek gibi hem çok sevaplı hem de bazen farz olan ibadetler ancak maddi imkanla yerine getirilebiliyor.
Hı hı. Doğru.
Yani maddi gücü olmayan bir kişi bu ibadetleri yapma fırsatından yani bu manevi kazanımlardan mahrum kalabiliyor. İşte bu yüzden mal bu tür iyiliklere ulaşmada kritik bir araç, bir vesile haline geliyor ve bu yönüyle de övgüyü hak ediyor tabii.
Hı hı. Metin başka örneklere de işaret ediyor sanırım. Mesela Kehf suresinde anlatılan hani o duvarın altındaki hazinenin iki yetim çocuk için korunması hadisesi var.
Evet, evet o var.
Ya da Nuh suresinde Allah'ın insanlara mal ve evlatlarla yardım etmesinden bahsedilmesi. Bunlar sanki servetin bazen ilahi bir lütuf, bir destek, metindeki ifadeyle bir imtinan olabileceğini gösteriyor.
Bir de tabii sıkça alıntılanan şu söz var. Yoksulluk neredeyse küfür olacaktı. Bu ifade yani aşırı fakirliğin, o muhtaçlık durumunun insanı ne kadar zorlayabileceğine, hatta belki inancını sarsacak durumlara veya isyana sürükleyebileceğine dair güçlü bir uyarı niteliğinde. Bu açıdan bakıldığında temel ihtiyaçları karşılayacak, kişiyi başkalarına muhtaç olmamaktan kurtaracak kadar mala sahip olmak, ki buna metinlerde kifayet deniyor genelde, bir nevi koruma kalkanı. Dolayısıyla bir hayır olarak değerlendiriliyor.
İşte tam bu noktada işler biraz daha karmaşıklaşıyor galiba ve metnin o derinliği ortaya çıkıyor. Kaynağımız malı hem zehir yani avu hem de panzehir, tiryak taşıyan bir yılana benzetiyor. Bu çok güçlü bir metafor gerçekten.
Çok çarpıcı değil mi?
Evet, faydaları panzehir ama taşıdığı tehlikeler metindeki kelimeyle gavail, onlar da zehir gibi.
Aynen. Ana fikir şu, mal kendi özünde ne tamamen iyi ne de tamamen kötüdür. O nötr bir araçtır, bir vesiledir. Yani değeri tamamen onu nasıl ve ne amaçla kullandığınıza bağlı.
Hı hı.
Eğer Allah rızasına uygun iyi amaçlar için kullanılırsa övülmeye değer, yani mahmud oluyor. Ama kötü amaçlar için veya kişiyi asıl gayesinden uzaklaştıracak şekilde kullanılırsa o zaman yeriliyor, kınanıyor, yani mezmum.
Metin burada hikmet ve maksat yani bilgilik ve amaç kavramlarına vurgu yapıyor. Diyor ki akıllı ve basiretli insanların, metnin kullandığı terimlerle ekyas, arbabı basair, nihai hedefi ahiret mutluluğudur, saadeti ahirettir. Yani dünyadaki her şey, mal da buna dahil tabii, bu en yüksek hedefe hizmet ettiği oranda bir anlam ve değer taşıyor.
Ve bu hedefe ulaşmada kullanılan araçlar arasında metin net bir hiyerarşi, bir öncelik sıralaması yapıyor. Bu ilginç. Birincisi, en tepede nefsi faziletler var. Yani doğrudan ruha, kişiliğe ait erdemler, ilim yani bilgi, anlayış ve güzel ahlak, hüsnü hulk. Bunlar en değerli olanlar.
Tamam.
İkinci sırada bedeni faziletler geliyor. Sağlık, sıhhat ve bedensel esenlik. Çünkü ruhun bu dünyadaki aracı beden ve onun sağlıklı olması gerekiyor.
Mantıklı.
En alt basamakta ise harici faziletler bulunuyor. İşte mal, mülk, sosyal statü gibi dışsal imkanlar burada yer alıyor.
İşte bu sıralama malın yerini çok net belirliyor değil mi? Şöyle özetleyebilir miyiz acaba? Mal, ancak bedenin varlığını sürdürmesi için gerekli olan temel ihtiyaçları yani yiyecek, giyecek, barınak gibi şeyleri karşıladığı ölçüde değerli.
Aynen öyle.
Çünkü beden de ruha yani nefse hizmet etmek, işte ilim öğrenmek, ibadet etmek, ahlakını güzelleştirmek için bir araç. Bu hiyerarşiyi anlamak malın gerçek değerini ve belki daha da önemlisi sınırlarını kavramamızı sağlıyor sanki.
Kesinlikle.
Metin diyor ki mal, ruhun gelişimine hizmet eden bedenin yaşaması için zorunlu olan temel ihtiyaçları karşıladığı ölçüde hayırdır, iyidir.
Bu ölçüyü aşan kısım ise potansiyel olarak tehlikeli, yani o zehir alanına giriyor.
Aynen öyle. Bu çerçeve şimdi konuşacağımız malın faydalarını ve tehlikelerini daha iyi anlamamızı sağlıyor aslında.
O zaman şimdi şu panzehir kısmına, yani malın spesifik faydalarına, fevaidine daha yakından bakalım. Metin bunları dünyevi ve dini olarak ikiye ayırıyor. Dünyevi faydalar zaten belli, diyor Metin, insanlar genelde bunun peşinde koşuyor. O yüzden biz dini faydalara odaklanalım. Bunlar da üç ana başlık altında toplanmış. Birincisi, kişinin malı kendi nefsi için ama dini gayelerle harcaması.
Evet, bu ilk kategori kendi içinde ikiye ayrılıyor aslında. Birincisi doğrudan mali güç gerektiren ibadetler için yapılan harcamalar. Örneğin hac ve cihat gibi. Metin bunları yakınlık vesilelerinin anaları, temelleri yani ummehat-ı kurbat olarak tanımlıyor. Yani Allah'a yakınlaşmada temel teşkil eden eylemler bunlar.
Hı hı.
İkincisi ise ibadete yardımcı olmak için, yani ibadet edebilmek için gerekli ortamı sağlamak amacıyla yapılan harcamalar.
Nedir peki bunlar? Temel ihtiyaçlar mı?
Evet, temel ihtiyaçlar, yiyecek, matam, giyecek, melbes, barınak, mesken, evlilik, menkah gibi zorunluluklar. Buradaki mantık çok ilginç aslında. Diyor ki, eğer kişi sürekli karnını doyurma, üstünü giydirme, başını sokacak yer bulma derdiyle uğraşırsa, kalbi ve zihni bunlarla meşgul olur.
E tabii başka şeye odaklanamaz.
Aynen, asıl odaklanması gereken manevi konulara, tefekküre, ibadete yönelemez. İşte tam burada kritik bir ayrım var. Metin dini amaçlar için sadece yeterli miktarda kifayet mal edinmenin dini bir fayda olduğunu söylüyor.
Aa, yani fazlası değil.
Evet, fazlası değil. Lüks tüketim, tenaum veya ihtiyaç fazlası birikim bu kategoriye girmiyor. Onlar sadece dünyevi zevkler, huzuzu dünya olarak kalıyor metne göre. Demek ki amaç sadece zihni ve kalbi ibadet için serbest bırakacak kadarını temin etmek.
Anladım. Bu önemli bir ayrım. Peki ikinci ana kategori neydi?
İkinci ana kategori malı başkalarına harcamak. Bu da kendi içinde dört farklı şekilde ele alınıyor. En bilineni elbette sadaka. Bunun faziletleri zaten çok açık. Metin ayrıca Allah'ın gazabını söndürdüğünü de ekliyor.
Tamam. İkincisi mürüvvet. Bu kelimeyi bugün belki tam karşılamıyor ama hani cömertlik, yiğitlik, insaniyet, eli açıklık gibi anlamlara geliyor sanırım.
Evet, aynen öyle. Metin bunu özellikle zengin veya toplumunda saygınlığı olan kişilere, yani eşrafa yapılan ikramlar, misafirperverlik, ziyafet, verilen hediyeler ve yapılan yardımlar iane olarak açıklıyor. Burada ilginç bir nüans var. Bu harcamalar teknik olarak sadaka sayılmıyor. Çünkü sadaka genellikle ihtiyacı olana verilir.
Ama metin diyor ki bu tür harcamaların da dini faydası var.
Melen pek.
Şundan dolayı bu yolla insanlar arasında kardeşlik, ihvan ve dostluk bağları güçleniyor, toplumsal ilişkiler sağlamlaşıyor ve kişi cömertlik, seha erdemini kazanarak Allah katında değerli bir sıfat elde ediyor. Hatta hediyeleşmenin ve misafir ağırlamanın karşıdaki kişinin ihtiyacı olup olmamasından bağımsız olarak sevap olduğu özellikle vurgulanıyor.
Bu ilginçmiş. Üçüncüsü neydi?
Üçüncü alt tür, vikaye-i ırz, yani kişinin kendi itibarını, onurunu korumak için yaptığı harcamalar. Bu modern kulaklara biraz garip gelebilir belki.
Evet, biraz öyle.
Metin, örneğin kötü niyetli şairlerin veya dedikoducu kişilerin iftiralarını, yergilerini durdurmak için onlara bir şeyler vermeyi bu kapsama dahil ediyor. Hatta bir hadisi şeriften alıntı yapıyor, kişinin ırzını korumak için harcadığı şey kendisi için sadaka olarak yazılır.
Ciddi mi? Sadaka yerine geçiyor yani.
Evet, bunun mantığı ise hem gıybet gibi büyük bir günahı önlemek, hem de bu tür kötü sözlerin yol açabileceği daha büyük düşmanlıkları, fitneleri engellemek. Yani daha büyük bir zararı önlemek için yapılan bir nevi yatırım gibi düşünebiliriz.
Anladım. Dördüncü alt tür neydi peki?
Dördüncü alt tür ise ücreti istihdam, yani hizmet satın almak için ödeme yapmak. Bu da ilginç. Kişinin yapmak zorunda olduğu ama kendisi yaparsa değerli vaktini alacak işler için, örneğin yiyecek almak, hazırlamak, evi temizlemek, hatta metinde geçtiği gibi ihtiyaç duyulan bir kitabı yazdırmak gibi işler için bir yardımcı tutup ona ücret ödemek.
Buradaki mantık ne peki?
Temel fikir şu, bu tür işleri başkaları da yapabilir. Eğer kişi vaktini bunlarla harcarsa, asıl yapması gereken daha yüce ve sadece kendisinin yapabileceği işlere, ilim öğrenmeye, derinlemesine düşünmeye, tefekkür, Allah'ı anmaya, zikir, ibadete ayıracağı kıymetli vakti boşa harcamış olur. İçin ayrılması gereken vakti ziyan etmektir. Bu nedenle vaktini daha değerli işlere ayırmak için hizmet satın almak da dini bir fayda olarak görülüyor.
Yani günümüzdeki outsourcing mantığına benziyor biraz, değil mi? Daha önemli işlere odaklanmak için bazı işleri delege etmek gibi.
Evet, güzel bir benzetme. Ve üçüncü ana dini fayda kategorisi, malı belirli bir kişiye değil de genel kamu yararına, hayrı amma harcamak.
Ha evet, vakıflar falan.
Aynen. Buna örnek olarak cami, köprü, kanatır, yolcular ve ihtiyaç sahipleri için konaklama yerleri, ribatat, hanlar, hastaneler, darülmerda, çeşmeler, sebil yaptırmak ve eğitim, sağlık gibi alanlarda kalıcı eserler bırakacak vakıflar, evkaf kurmak gibi faaliyetler sayılıyor.
Metin bu tür harcamaların çok özel bir niteliği olduğunu belirtiyor galiba.
Yani kişi öldükten sonra bile sevap defterini açık tutan sürekli iyilikler, haşrat-ı dariyeyi müebbede gibi.
Kesinlikle. Ayrıca bu tür hayır kurumları orada hizmet gören veya faydalanan iyi insanların yani salihlerin dualarını alır ve bu duaların bereketi uzun süre devam eder diyor.
Bu da malın doğru kullanıldığında ne kadar büyük bir manevi potansiyel taşıdığını gösteriyor gerçekten.
Kesinlikle. Yani malın panzehir olabilme potansiyeli gördüğünüz gibi oldukça geniş bir yelpazeyi kapsıyor.
Peki, şimdi madalyonun diğer yüzüne, yılanın zehir kısmına geçelim isterseniz. Malın tehlikeleri, metindeki ifadeyle afatı neler? Bunlar da dini ve dünyevi olarak ikiye ayrılıyordu sanırım.
Evet öyle. Metin özellikle üç büyük dini tehlike üzerinde duruyor. Birincisi, malın kişiyi doğrudan günaha sürüklemesi, measi.
Nasıl oluyor bu?
Verir. Yani güç, kudret verir. Bazen bir insanın günah işlememesinin tek sebebi, o günahı işleyecek imkanının olmamasıdır. Metin bunu ilginç bir şekilde bir tür korunmuşluk ismet olarak görüyor.
Ha, yani imkansızlık koruyor aslında.
Bir nevi evet ama kişi mal sayesinde bir günahı işleme gücünü kendinde hissettiğinde içindeki o arzu, daye uyanabilir ve onu harekete geçirebilir. Metin bu noktada önemli bir tespitte bulunuyor. Rahatlık ve bolluk imtihanı fitneyi serra, darlık ve zorluk imtihanı fitneyi darra daha ağırdır.
Bu çok doğru.
Yani imkan varken, güç yetirebiliyorken günaha karşı direnmek, imkansızlık nedeniyle zaten uzak durmaktan çok daha büyük bir irade gerektirir. Mal, işte bu imkanı yarattığı için ilk tehlike kapısını aralamış oluyor.
Anladım. İkinci dini tehlike neydi? Belki daha sinsi olanı demiştiniz.
Evet, ikincisi, kişinin mübah olan yani aslında dinen yasak olmayan şeylerde aşırıya kaçarak lükse tenam dalması. Metin bunu en gizli ilk adım olarak niteliyor.
Neden gizli?
Çünkü başta masum görünüyor. Zenginlik arttıkça basit ve sade bir yaşam tarzını, mesela metindeki örnekle arpa ekmeği yemek, kaba kumaştan elbise giymek gibi şeyleri sürdürmek zorlaşır. Kişi yavaş yavaş daha lezzetli yemeklere, daha konforlu eşyalara, daha gösterişli giysilere alışır ve bu zamanla sevilen, vazgeçilmesi zor bir alışkanlık, metinin ifadesiyle me'luf ve mahbub bir adet haline gelir.
Sonra ne oluyor?
İşte bu alışkanlık metne göre tehlikeli bir zincirleme reaksiyonu tetikleyebiliyor. Lüks yaşam standardını korumak için sürekli daha fazla mala ihtiyaç duyuluyor.
Hı hı.
Bu bitmeyen ihtiyaç kişiyi helal sınırları zorlamaya, şüpheli kazanç yollarına yani şübhata girmeye itebilir.
Dahası bu standardı sürdürmek için insanlarla ilişkilerinde çıkarlarına göre davranmaya, ikiyüzlülüğe, nifak, gereksiz övgüye ve yağcılığa, müdahane, hatta yalana, kezip başvurabilir.
Eyvah!
Metin burada çok çarpıcı bir bağlantı kuruyor. Kimin malı çok olursa onun insanlara ihtiyacı da çok olur. İnsanlara bu şekilde muhtaç olmak ise onların hoşnutluğunu kazanmak için bazen Allah'ın emirlerine aykırı davranmaya, yani haram veya şüpheli işlere bulaşmaya yol açabilir.
Anladım.
Ve bu yol aynı zamanda haset, yani başkalarının sahip olduklarını kıskanma, kin, hıkt, gösteriş, riya, kibir, dedikodu, nemime, gıybet gibi pek çok olumsuz ahlaki hastalığı da besliyor. Çünkü malı koruma, arttırma hırsı ve bu temelde kurulan rekabetçi ilişkiler bu tür duyguları maalesef körüklüyor.
Bu gerçekten bir sarmal gibi. Lüksle başlıyor, sonra onu sürdürmek için ahlaki tavizler, o tavizler de başka kötü huyları tetikliyor. Korkutucu. Üçüncü ve belki de metne göre en kaçınılmaz tehlike neydi?
Üçüncüsü, malla uğraşmanın, onun yönetimiyle meşgul olmanın kişiyi Allah'ı anmaktan alıkoyması, İlhafuan zikrullah. İbadetin ve manevi hayatın özü ne? Kalbin ve zihnin sürekli Allah ile meşgul olması, onu anması, zikir ve onun yaratılışındaki incelikleri, kudretini düşünmesi, tefekkür.
Evet.
İşte mal tam da bu odaklanmayı dağıtma potansiyeline sahip. Çünkü malı yönetmek, korumak, hesaplamak, yatırım yapmak, gelir gider takibi yapmak gibi işler zihni sürekli meşgul ediyor.
Hı hı.
Metinde Hz. İsa'ya atfedilen şu sözler aktarılır, çok etkileyici. Malda üç büyük tehlike yani afet vardır diyor. Birincisi helal olmayan yoldan kazanmak, sorulmuş ki ya helalden kazanırsa. İkincisi hak olmayan yere harcamak, denilmiş ki ya hak ettiği yere harcarsa. İşte üçüncüsü helal kazanıp hak yere harcasa bile sırf o malın işleriyle meşgul olmanın yani ıslahının kişiyi Allah'ı anmaktan alıkoyması.
İşte bu çok kritik.
Evet, metin işte bu üçüncü tehlikeyi tedavisi çok zor bir dert yani da'udal olarak niteliyor. Çünkü ilk ikisinden hani bilinçli bir çabayla kaçınmak belki mümkün. Ama mal sahibi olmanın getirdiği bu doğal meşguliyetten ve zihin dağınıklığından kaçınmak neredeyse imkansızdır diyor metin.
Metin bu konuda çok canlı örnekler de veriyor sanırım. Diyor ki, bir toprak sahibi düşünün, sahibi daya, sürekli işçileriyle, fellah, Ortaklarıyla, tarlasının sınırlarıyla, ödemesi gereken vergilerle, haraç, ürününü çalmaya kalkan hırsızlarla ilgili sorunlar, hesaplaşmalar, davalar, bunlarla uğraşır durur.
Evet.
Bir tüccar, ortağının hile yapmasından, malının zarar görmesinden, piyasadaki dalgalanmalardan endişe eder. Hayvan sahibi, sahibi mevaşi, benzer dertlerle boğuşur. Hatta diyor ki metin, bu dünyevi meşgalelerden en uzak gibi görünen, parasını, nukudunu toprağa gömüp saklayan kişi bile, bu sefer de bu parayı nereye harcasam, nasıl korusam, ya biri bulup çalarsa, insanlar bunu duyup göz dikerse gibi düşüncelerle zihnini meşgul etmekten kendini alamaz.
Doğru.
Sonra bir karşılaştırma yapıyor. Sadece o gün yetecek kadar rızkı, yani kuti yevmi olan kişi ise bütün bu endişelerden, kaygılardan, hesaplardan uzaktır. Kalbi daha sakin, zihni daha berraktır. Bu gerçekten düşündürücü. Sırf sahip olmak bile zihni nasıl meşgul ediyor?
Aynen öyle. Bir de metnin kısaca değindiği dünyevi tehlikeler var tabii. Mal sahibi olmanın getirdiği sürekli bir korku, havf, hüzün, gam, endişe, ham hali, malı kaybetme korkusu, gelecek endişesi. Ayrıca malı koruma çabası ve kaçınılmaz olarak ortaya çıkan hasetçilerle uğraşmanın getirdiği fiziksel ve zihinsel yorgunluk da cabası. Yani dünyevi olarak da pek rahat bırakmıyor insanı.
Peki, tüm bunları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Yani bir yanda hacca gitmekten kamu yararına eserler bırakmaya kadar uzanan muazzam faydalar var. Diğer yanda günaha sürüklenmekten Allah'ı unutmaya varan ciddi tehlikeler. Metin adeta şunu söylüyor gibi. Elinizde çok güçlü ama iki tarafı da keskin bir kılıç var, çok dikkatli kullanın.
Kesinlikle öyle. Metnin vardığı nihai sonuç ya da önerdiği denge noktası aslında şu: malın panzehiri tiryak, yani onu güvenli ve faydalı bir şekilde kullanmanın yolu, ondan sadece kendinize ve ailenize yetecek kadarını, hani o kut veya kifayet dediğimiz temel geçimlik miktarını ve dini hayatınızı sürdürmek için zorunlu olanı alıp, geri kalanını tamamen hayırlara, yani sadakaya, zekata, kamu yararına işlere yönlendirmektir.
Geri kalanının tamamını mı?
Metnin vurgusu o yönde, evet. Bunun dışındaki her türlü fazlalık, biriktirme, lüks düşkünlüğü ve gösteriş ise zehir, sümum olma, yani kişiyi manevi olarak hasta etme ve hatta felakete sürükleme riski taşıyor. Bu gerçekten muazzam bir farkındalık, güçlü bir irade ve sürekli bir nefis muhasebesi gerektiren bir yaklaşım tabii. Kolay değil.
Evet, kolay değil gerçekten.
Bu klasik metin üzerinden zenginliğe İslami bakış açısını, onu potansiyel bir hayır ama aynı zamanda ciddi tehlikelerle yani afat ile dolu görme şeklini oldukça katmanlı bir şekilde ele aldık sanırım. Öne çıkan anahtar kavramlar niyet, kullanım amacı ve belki de hepsinden önemlisi ölçü ve denge gibi duruyor. O yılan benzetmesi gerçekten akılda kalıcı. Hem panzehiri hem zehri içinde taşıyor.
Kesinlikle. Üzerinde biraz daha düşünebileceğimiz son bir nokta belki şu olabilir. Metin defalarca nihai hedefin kalbi ve zihni dünyevi meşgalelerden arındırıp Allah'ı anmak, zikrullah ve onun üzerine tefekkür etmek için boşaltmak, yani bu manevi odaklanmaya alan açmak olduğunu vurguluyor. Şimdi kendimize şunu soralım. Günümüzün bu hiper bağlantılı, tüketim odaklı ve sürekli daha fazlasını isteyen dünyasında sahip olduğumuz tüm iyi niyetlere rağmen servet kazanma, onu yönetme, onun getirdiği imkanlarla meşgul olma hali, bu temel manevi odaklanmayı kaçınılmaz olarak nasıl etkiliyor?
Evet.
Sorumlu bir şekilde sahip olduklarımızı yönetmek, yani vekil harçlık yapmak, ile dikkatimizi dağıtan, kalbimizi asıl gayemizden uzaklaştıran bir meşguliyet arasındaki o ince çizgi tam olarak nerede başlıyor ve nerede bitiyor? Bu herhalde her birimizin kendi hayat koşulları içinde sürekli sorması ve cevaplaması gereken derin bir soru.
Üzerine düşünmeniz için bir soruyla bitirelim o zaman. Bu derinlemesine incelemede bizimle birlikte olduğunuz için gerçekten teşekkür ederiz.